Saat 12 oldu, gelmeyecek mi bu çocuk? Heh, geldi.
Cemal?
Neredesin oğlum sen kaç saattir? Kız orada beklemekten ağaç oldu.
Ya abi ben korkuyorum. Yapamayacağım.
Ne?
Korkuyorum ben.
Tamam hadi gel gel oturalım konuşalım.
Ya şimdi tamam. Beni seviyor eyvallah sağ olsun. Ya abla sonra ya pişman olsa?
Olmaz olmaz, gel otur şöyle.
Ya benimle evlendikten sonra mutsuz olsa? Ya benim yüzümden babasıyla arası bozulur da geri gitmek istese? He? Ya bana çemkirse dese ya gençliğimi yedin. Bana dese ki ya ben ne yaptım da seninle kaçtım diye bana laf etse.
Yok etmez etmez. Bak şimdi bu kız seni seviyor değil.
He.
Ha eminsin. Tamam o zaman hiç pişman olmaz. Seven kadın pişman olmaz. Yani arada bir çemkirir falan ama o da bir insan evladı yapacak. Eğer kadın seviyorsa ne diyorum ben sana, asla ve kat'a pişman olmaz.
İyi dinle bak, bilen biri konuşuyor.
Hayır sen sonradan kızı göze koyacaksan onu bilemem. Yani ben şimdiki Cemal'a bakarak konuşuyorum.
Benim güzel ablam. <laughs> Boncuk gözlü ablam.
Tamam hadi bakalım erken kalkan yol alır. Aslında sana bir kahve yapacaktım ayıl diye ama artık rüzgardan daha iyi ayılırsın. Haydi kolay gelsin.
Davetiye mi bekliyorsun oğlum sen?
Ya korkuyorum abi.
Ah be kardeşim, daha neden korkuyorsun? Sultan ablan anlattı ya işte.
Ya bu sefer Gülfem'den değil abi, babasından korkuyorum ya.
Ya oğlum babası mışıl mışıl uyuyor. Bak kız orada seni bekliyor. Alacağız kaçacağız. Bu kadar ya. Sen bu kızı seviyor musun sevmiyor musun lan?
Ya abi sevmez miyim hele kıza bak ya. Şşt, Gülfem, Gülfem.
Bağırma, ne yapıyorsun?
Ne oluyor ulan orada? Kim var orada?
Kız kimse? Ağaca tutunup inebilirsin. Ben bir sessiz. Atla, ben seni tutarım, atla. Lan oğlum saçma sapan konuşma be. Bak orada merdiven var. Yavaş.
Ne oluyor ulan? Göstereceğim size gününüzü. Kızım, kızım, kızımı kaçırdılar.